Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri, Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerinize olsun. Üç buçuk saatlik bir yoldan sonra elhamdülillah köyümüze gelmiş bulunuyoruz. Köyümüze geldiğimizde dediler ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına Mevlid-i Şerif var. İnsanlar oradalar. Biz de kuyu açılışı yapacaktık. Kuyu için gelsinler mi diye bize sordukları zaman biz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına kurulan meclisten hiç kimse kalkmasın dedik. Dışarıda var olan üç beş kardeşimiz bize iştirak ederse onlarla beraber kuyu açılışını yaparız diye söyledik. Ve bu kuyuya da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adına verilen bu kuyuyu da açmaya karar verdik. Yani o yüzden halkın çoğunluğu şu an Efendimiz adına verilen Mevlid-i Şerif'te olduğundan dolayı elhamdülillah biz de hem bu kuyuya Efendimizin adını verdik. Aynı zamanda da insanları, kardeşlerimizi buraya kadar yormak istemedik. Öncelikle burası merkezden son derece uzakta bir yer. Gerçekten son derece sıcak. Burada annelerimizin bakın kucaklarında yavrular var. Onları da çok tutmak istemiyoruz. Şu çocuklar perişanlık halde bir yudum su bulmak için saatlerce gidiyorlardı. Perişan oluyorlardı. Onların bu perişanlıklarını gidermek için elhamdülillah araştırmalar neticesinde burada çıkan su elhamdülillah ne oldu? Artık inşallah kardeşlerimize ikram edilmiş olacak. Rabbim bu hayra vesile olan tüm bağışlarımızdan Rabbim razı olsun. Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine sizleri nail eylesin. Buraya da bu kuyunun açılmasına vesile olan Efendimiz adına açılan şifa çeşmesinin ikincisi bu. Ben hayır sahipleri, bizler hayır sahiplerinin isimlerini buraya yazdık. Rabbim inşallah onları cennetlikler listesine yazsın. Rabbim cehenneminden azat etmiş olduğu kullardan yazsın. Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olan ümmetinden yazsın. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz. Öyle Efendimiz adına şu an Mevlid-i Şerif'ten sonraki, zannediyorum pazar günü, insan biraz burada günleri de karıştırıyor, kusura bakmayın. Şu an elhamdülillah Efendimiz adına bu kuyuyu açmış oluyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim sizlere evlat imtihanı vermesin. Evlat acısı vermesin. Sizlere Rabbim Halil İbrahim bereketi ikram eylesin. Radıyallahu anhum ve radu anh. Ben onlardan razıyım. Onlar da benden razıdır demiş olduğu kullarından Rabbim sizleri yazsın. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz elhamdülillah. Ve buraya bu şekilde muazzam yıllarca, on yıllarca kardeşlerimizin istifade edeceği bir su kuyusu açılmış oldu inşallah. Daha fazla kardeşlerimizi tutmayalım. Kuyumuzun açılışını yaptıktan sonra yavru çocuklar da bebekler de ağlıyor. Anneleri de rahatsız etmeyelim inşallah. Bakın bak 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 maşallah maşallah ya. Suyun berraklığına bakın, temizliğine bakın, güzelliğine bakın elhamdülillah ya. Etfal.
Taal, taal işrabu, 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 işrabu. Maşallah bakın. Ciğerleri kavrulmuş yavrularımızın ya. Bak şu prensesimize bakın ya. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun sizlerden ya. Ne güzel düşündünüz. Allah'ın ne bahtiyar kulusunuz. Bakın üzerine giyecek bir şey yok yavrumuzun ya. Ne güzel düşündünüz. Ne güzel karar verdiniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin inşallah. Çok teşekkür ederiz. Derviş Derneği Afrika'dan selamlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.